Arşivde burada çalışsaydı zaten Erhan en başta bilirdi.
Ama bu makalenin, bu bahsi geçen makale, hani neyse diyorsunuz ama bu yazara haksızlık etmiş oluyorsunuz. Çünkü bu bahsi geçen makalede sonuçta her, bazen e, arşivlere girersiniz çünkü o konu onu icap eder. Ama burada seyyahlardan bahsediyor. Seyyahların düşüncesinden bahsediyor. O düşüncelerde doğru.
Efendim oturur seyyahı, ok seyyahın kendisini okurum ben.
E seyyahın
Bir Mısırlı kadının onun hakkındaki düşüncesinden bana ne? Vaktime yazık. Sizin de vaktinize yazık.
ben seyyahı da okursunuz.
Seyyahı okuyun. Bakın ne güzel. Efendim Pelin Hanım çok güzel bir kitap almışlar.
Onu bu yaz okuduğum için paramparça etmiş oldum ama.
Bravo. Kitabı yiyor musunuz, okuyor musunuz? Efendim haftalık mecmua neşriyatı numara on bir. Fazlı Necip'in Saraylarda Mecnunlar. Bir zamanların çok meşhur bir kitabıydı bu. Ya çocukluğumda ben sahaflarda bunu hep görürdüm.
Tam
Eyvah yırtmışım.
ya kitabın en eğlenceli tarafı gerçekten de bir kere dili tatlı bir dil ama tam böyle e, kafalardaki o korkunç saray entrikaları, e, kadınların kendi arasında içtima yapıp yapması mı denir? E, yapıp böyle birbirini devirme teşebbüsleri ve işte oradan oraya e, postalanan kadınların hikayeleri.
Evet. Hı hı.
Aslında tam böyle e, aşağılamak istemiyorum, ucuz edebiyat da demek istemiyorum ama e, hızlı okunan ve e, bol bol böyle macerası olan, sergüzeşli olan.
Tamam şimdi Murat Bey soracak arşive girmiş mi diye.
Hayır zaten feministlerden bir sürü feminist hanımlardan mesaj geliyor.
Bu roman, hayır bu roman olduğu için.
Ne diye?
Ama hiçbiri o hanımı bilmiyorlar ama öğrenmek istiyorlarmış.
Bak.
Arasınlar okusunlar. Şimdi efendim şeye gelelim sonra şu sekizinci Henry'yi bize bir anlatın.
Tam. Aslında o tam da e, Kösem'in,
Hürrem'in.
hayır Kösem'in e, zamanında kızı Elizabeth başta ve aralarında mektuplaşıyorlar. Hatta pardon,
Kösem değildir.
Yok, Safiye ile.
Safiye ile.
Safiye ile.
hayır, birinci Elizabeth e, şey Kösem'e
Kösem değil, Safiye. Safiye.
Kösem Sultan'a yetişmiyor.
Yetişmez.
bin altı yüz bir dakika kaçtı
Safiye'dir.
ben bak
Safiye hatta şeyi vardır.
Elizabeth?
Ee, size araba gönderdim, kaşık gönderdim,
Mektuplaşması var. Hı hı.
ha pardon pardon doğru doğru
yiyiniz diye.
Evet, Safiye Sultan'la şey yapıyor.
doğru Safiye'ydi doğru.
Safiye'dir. Üçüncü Murat dönemidir.
Hayır şey o araba gönderme hikayesi.
Evet. O mektuplar çok komiktir dilleri.
Eliz zaten Kösem Sultan zamanında İngiltere'de hanedan değişiyor. Yani Tudorların yerine Stuartlar geçiyor.
Doğru doğru.
Yani o yüzden denk gelmez.
Stuart'lar.
Doğru, pardon işte e, sekizinci Henry'nin kadın maceraları buradaki harem maceralarından çok daha kanlı haliyle.
Ama bizde öyle bir padişah yok. Onun yaptığını yapan bizde yoktur.
Dünya tarihinde de çok az var. Yani yetmiş iki bin insan öldürdüğü söyleniyor.
Evet. Hayır. Kaç tane karısını öldürdü bu herif?
altı tane karısı vardı. Altısından e, ilki Katerina'yı Aragon boşadı.
Hı?
İkincisi Anne Boleyn'i e, öldürdü. Yani öldürttü. Üçüncüsü Jane Seymour kendisi öldü. İki tane Katerina daha var. Bir tanesini öldürtüyor, bir tanesini boşuyor.
Hı.
E, do- dolayısıyla yani aslında hepsini öldürmüyor ama e, bayağı böyle o dönem kiliseyi yani Roma'dan ayırıp e, kadınları boşamak için bambaşka bir Anglikan kilisesini kurmuş oluyor.
Hı. Anglikan, Kili Anglikan Kilisesi'nin en güzeli şey ama. E, İngiliz kralı Danimarka Prensesi Christine'ye aşık. Onunla evlenmek istiyor. Şöyle güzel bir cevap gönderiyor. İki başım olsa sizle evlenirdim Haşmet Bey diyor. <laughs> Çünkü biliyor yani kimin e, başına ne geleceğini o yüzden. E, tabii ilginç bir kral. Aynı zamanda İngiltere'yi Protestanlığa sokan kral. Yani Katoliklikten uzaklaştırıp her tabii.
Kim? Henry.
Ve orada şu da var. Yani şunu söyleyelim. Mesela genelde o e, evlenme, Katerina'dan boşanma gibi gösterirler ama asıl asıl amacı tabii çünkü İngiltere'nin önemli bir kısmı e, pap, papazların elinde, onları
Kilisenin mallarına el koymaktır. Papazlar her şeye sahip olmuşlar.
Evet.
Hı.
İngiltere'ye kazandırıyor. Yani o şekilde ve hatta işin ilginci şu. Genç, gençliğinde kralın Luther aleyhine yazdığı şey var, risale var. Luther'in sapkınlıkları üzerine. Yani başlangıçta o kadar koyu Katolik.
Yavaş yavaş anlat, yavaş.
Yavaş anlatıyoruz.
Coştun, ağır ağır anlat yani.
Estağfurullah.
Henry'nin en enteresan taraflarından bir tanesi hep böyle malum işte.
Şimdi resmini görüyoruz.
Evet.
Hı.
Ama Pelin Hanım bu şeymiş dendiğine göre böyle şişman iri yarı şey falan değil, çok iyi eğitim görmüş bir Rönesans eğitimi görmüş ciddi bir entelektüel adammış bu.
Tabii müzisyen.
Evet.
Mesela o Green Sleeves vardır ya.
Evet.
O yani tabii ki yüzde yüz onun ya- yazdığı bilinmiyor.
Onu çok iyi hatırlattınız onu, evet.
Bazıları yazdı diyor, bazıları yazmadı diyor. Büyük bir ihtimalle yazmamıştır ama hani e, o kadar çok şey üretmiş ki müzik olsun, şiir olsun kitapları var.
Kitaplar var. Thomas More'un Ütopyası vesairesi bu dönem.
E, Thomas More, More'u da ama öldürten bu. <laughs> Yani e, ne,
Öldürtüyor tabii. En güzeli şeydi ama. Yani hangisiydi? Bir eşi var. Ee, başbakanı tavsiye ediyor. Güzel diye. Kadın bir geliyor, çiçek bozuğu bir yüzü var. İlk iş başbakanı öldürtüyor. Bana bunu sen mi tavsiye ettin diye.
o şey Catherine Howard.
Evet, evet.
E, ama yani sonuçta Aragon'da da öyle bir hikaye var. Aragon'da
Ama Aragon'a gücü yetmiyor. Çünkü Aragon İspanya kralının, yani Şarlken'in akrabası.
ha, ilk zaten tabii.
E, boşayamıyor.
Aslında boşayamadı da. Boşayamadı kadını.
O yüzden aslında o
Papa boşamıyor.
Fakat kadın da ne yapışkan kadınmış. Gitmeyeceğim diyor. Gitmeyeceğim diyor şey. Ve sonuna kadar kraliçe titrini korumuştur.
Tabii.
Şeyden. Ötekiler de kraliçe olamadılar zaten.
sonra kızı çıkınca kan, kanlı Meryem o da.
Kızı evet. Kızı anasının şeyini, intikamını tam aldı. Evet, şu Henry'yi anlatsanıza biraz.
Şimdi o dönemin krallarına ya da imparatorlarına bakacak olursak benim aslında e, en favorim beşinci. Charles, Habsburg İmparatoru. O da tam bir Rönesans kralı zaten.
Hmm.
O da bir sürü değişik ilimlerle ilgili e, sarayında bir sürü filozofları.
Şarlken'i söylüyorsunuz değil mi bizim şeyimizde?
Hayır hayır beşinci. E, Charles Habsburg İmparatoru.
Yok yok, Habsburg. Bizde Şarlken diye kullandığımız.
Evet, evet.
Ha öyle mi?
Şarlken diye. Hı hı.
Ha pardon bilmiyorum.
Evet.
Yani Türkçe literatürde o şekilde kullanılıyor.
<laughs>
<laughs> Yani şeyi e, tabii aynı dönem zaten ve Mesela bu demin Henry'nin orada Fransa kralıyla buluşmaya gidiyor. Şarlken'in aleyhine ittifak yapmak için. Çünkü Fransa ve İngiltere'nin ortak düşmanı İspanya o dönemde.
Ama e, bütün bunlar çok hızlı bir şekilde değişiyor. Belli dönemlerde o ona düşman, o ona düşman
Tabii.
Öf, çok teoriye girdik.
ittifaklar. Neyse evet tamam. Şimdi
Ya bu adam karıların nasıl kafasını kestiriyor mesele o. Bizde yok böylesi. Bizde padişah o kadar laf ederler. Hareme şey yaptı yahu. Bir tanesi böyle herif kalkmış sırayla kaç karıyı birden idam ettirmiş karısını. Bizde yok böyle bir şey.
şimdi evet Charles'ı sonuç itibariyle evet bir taraftan mesela hem sporda hem sanatta hem e, ilim, bilim vesaire çok enteresan şeyler yapıyor.
Zavallı kadınlar.
E, ama bir taraftan da dediğiniz gibi çok vahşi şeyler var. Mesela birinci e, idamı Anne Boleyn, malum filmde, filmi de geçen sene çıkmıştı ve bir taraftan e, orada gerçeklikler var tabii ki, yani gerçeği yansıtıyor ama bazı şeyler tartışılır.
Evet.
Mesela bir sürü sevgilisi olduğu söyleniyor ama e, bir tane ilk böyle şeyden Anne Boleyn'den önce kız kardeşiyle birlikte oldu. Filmde de öyle geçiyordu.
Evet.
Ama onun yüzde yüz doğru olup olmadığı hala belli değil. Ondan çocuk sahibi olup olmadığı da belli değil. Dolayısıyla Anne Boleyn'e gelince Anne Boleyn hakikaten o filmde de olduğu gibi bayağı bir e, uzak tutmuş kendini. Yani e, evlenene kadar birlikte olamayız gibi baskılar yapmış. En sonunda da evleniyor. Evlendikten sonra gerçekten de çok e, hırslı bir kadın ve büyük kavgalar, büyük işte çocuklarla ilgili sorunlar. Çünkü erkek e, erkek çocuk istiyor adam tabii ki hanedanı devam ettirsin diye.
Yine olmuyor erkek. Hı hı.
Erkek çocuğu olmuyor bir türlü. Anne Boleyn bu anlamda tabii ki korkmaya başlıyor. Çünkü erkek çocuk e, <laughs> produce etmesi lazım, şey yapması lazım, e, vermesi
E, çocuk vermesi lazım. Dünyaya
Vermesi lazım.
lazım, dünyaya getirmesi lazım.
getirmesi lazım.
Velhasılı kelam, e, bu birazcık uzadıkça, uzayınca Jane Seymour devreye giriyor ve
Nedime galiba değil mi o da?
o da işte evet saraydaki e, ailelerden birisin.
Nedimesi.
Orada zaten malum saray e, nasıl haremde bayağı kalabalıksa o, o dönemde de çok kalabalık.
Tabii. Hı hı.
Değişik aileler.
Orada şey oluyor ama asil ailelerin kızları ailesinden kişiler hizmet ediyor. Osmanlı'da direkt köle kabul edilen kişiler hizmet ediyor.
Ya orada asil aileleri mesela son karısı da Henry'nin, e, Boleyn'in kuzeni.
Bak o iyi konu.
Dolayısıyla
Court life denilen şey. Saray hayatı. Onu
Evet.
Court, Courtney mesela e, evet özellikle de Katarlardan bahsetmek istiyorum.
kurtizanlar, onları konuşmak lazım. Ona sonra gireriz. Not alıyorum ben buraya. Şimdi Henry'e, Henry, evet.
Son olarak şunu söyleyeyim. Şimdi Anne Boleyn e, çocuk sahibi olamayınca değişik dedikodular çıkmaya başlıyor.
Evet.
Mesela erkek kardeşi de aynı zamanda öldürülüyor. Çünkü erkek kardeşiyle ensest ilişki kurduğuna dair dedikodular çıkıyor.
Evet.
Bunların bunlar büyük bir ihtimalle yalan, iftira, kadını idam etmek için kullanılan bahanelerden bir tanesi.
Ve e, kadın, e, erkek kardeşi ve bir iki kişi daha hepsi birden öldürülüyor. Öldürüldüğü gün Jane Seymour'la nişanlanıyor Henry. Ondan çok kısa bir süre sonra da evleniyorlar zaten. Malum daha önceki yasal durumlar zaten e, <laughs> şey yapılmıştı.
Evet.
E, onun lehine e, değiştirilmişti.
Hı. Ya şey de söyleyelim isterseniz. İlk eşinden ayrılamasının sebebi meşhur Katolik nikahı. Yani ilk Papa, Papa'nın dışında hiç kimse Katolik nikahını bozamıyor.
Papa karşı çıkıyor sonuçta.
O yüzden e, ilk eşini boşamak için e, hem de kilise mallarına el koymak için Katolikliği bırakıyor.
Kilise kuruluyor.
Ve şey de ilginç tabii. E, Anne Boleyn öldürülürken başı kesiliyor. Ben ölüyorum ama diyor bu kızım ileride diyor. İngiltere'nin başına geçecek. İşte o Büyük Elizabeth olarak İngiltere'yi tarihin en kuvvetli devletlerinden birisi haline getiriyor.
Gerçi son dönem e, bir sürü tarihçi bunu, bunu hep yazmıştır. Yani tabii ki Elizabeth çok önemli.
Hı hı.
Özellikle o armada, e, yenilmez armada o, o anlamda tarihe geçiyor ama özellikle son on yılı ekonomik anlamı, anlamda olsun, e, yaptığı hatalar anlamında da olsun.
Hı hı. Yenilmez armada. Tabii.
Yani gittikçe böyle ters dönüyor aslında ve iyi ki öldü deniliyor.
Tabii. Ya baştan azize oluyor, sonradan cadı oluyor. Yani halk hemen şeyi çeviriyor yani orada makas değiştiriyor.
Hı. Halk zaten hemen çevirir. <laughs> Evet, sıkıntıya girdiği an.
Evet. Ve şey güzel tabii. Kızı Elizabeth de evlenmiyor. Kendisini e, ha, evet Baki Hazreti Meryem'le özdeşleştiriyor ve öyle.
O yüzden Bakire Kraliçe denir ona.
Çünkü İngiltere'de de ilk, ondan önce kadın hükümdar yok.
Yok, Mary. Mary
Ha Mary var.
Mary
Doğru, Mary var.
hükümdar oluyor.
var, Mary var.
Kız kardeşi.
Doğru. Mary var. O
O da
Nerede, evet.
Katolik.
o da işte sonuçta yani sürekli bir Katolik Protestan arasında o dönem değişiyor.
Doğru. Evet.
İlk Henry öldükten sonra Edward, altıncı Edward e, tahta geçiyor.
Hı hı. Üçüncü karısının oğlu.
Evet ve Ed, Jane Seymour, bak mesela Henry, şu parantezi de açayım. Henry hep şunu söylemiş. En sevdiği kadın ve e, asıl karım ve tek karım dediği Jane Seymour.
Hı hı.
Jane Seymour tek eceliyle ölen kadın, yani karısı. E, çocuk doğumundan sonra ölüyor komplikasyonlardan dolayı. Jane Seymour'un yanına gömülüyor. E, Jane Seymour'dan olan oğlu hastalıklı bir çocuk zaten. Ve biliyorsunuz Avrupa hanedanlarında da bu hastalıklar e, oradan oraya geçer.
Hı hı. Fazladır.
Çünkü bir sürüsünde akraba evliliği var ve e, bu çocuk da zaten minicik bir yaşta.
Tabii.
Şimdi karma karışık oldu, ne olur İngiliz taht sırasını anlatmayalım da hanedanını.
Hanedan. Neyse, altıncı Edward ölüyor e, ve yerine o Mary geçiyor. Mary çok koyu bir Katolik, malum zaten Katarina'nın kızı.
Ben hiç anlamadım bağlantıyı. Şimdi mesele Henry'nin eşlerinin, karılarının kafasını kesmesi.
E, kesti işte.
Ha bitti. Ha.
Anne Boleyn'in kafasını kesti.
Toprakları bol olsun.
Bir tanesini daha kesiyor. O da işte erkek çocuk e, veremediği için.
Yalnız bir şeyi söylemek lazım.
Diğerlerinde
Hani Henry bunları o Anne Boleyn hikayesinde Papa'yla işte kavga çıkıyor bilmem ne, <clears throat> boşanmayı kabul etmiyor İspanyol'dan.
Hı hı.
Yani mesele o değil kavganın. Demin Erhan da dediği gibi
ekonomik ve
Ekonomik.
o kilise o dönemde çok zengin.
Tabii.
Kilise çok zengin. Bir Kardinal Wolsey vardır onların.
Başbakandır bir ara şeyidir. Yani adam, işte adama ihbar mektubu yazılıyor adam hakkında. İşte para çalıyor, gizli gizli bir yere yatırım yapıyor. Oxford'u kuruyor adam o sırada. Oxford'da o kolejler kuruyor.
Cambridge'de o dönem kuruluyor.
Evet. Yani fakat adamın bütün derdi kilisenin elindeki parayı almak. Ve Papa'nın boşanmaya izin vermemesi çok güzel bahane oluyor. Hem Katoliklikten çıkıyor, Protestan şeyi Katoliklikten çıkıyor, hem de Protestan diyorum şey oldular.
Evet.
Anglikan.
Hangi?
Anglikan oluyorlar. Hem de efendim mallara gayet güzel el koyuyor.
Ama o da yani sonuçta
Şey odur. Ee, Henry benim için enteresan bir tarafı vardı bu sekizinci Henry'nin. Şimdi bizde Mehmet de bilir. Ee, böyle şeyler vardır. İşte bazı besteciler, e, padişahlar bizde bestecilik yaparlar.
Hmm.
Şarkıları vardır. Mesela üçüncü Selim dünyada örneği yok derler. Şöyle büyük bestecidir, şudur budur. Tek bestekar hükümdar denir. İkinci Mahmut tek besteci hükümdar denir. Yani bize mahsustur denir.
hiç alakası yok.
Demin söylediğiniz gibi hiç birçok Çin imparatoru vardır.
Tek bestekar olursa Mahmut var. Evet.
Besteleri hala çalıyor Çinler. Kaç bin sene önceden onların bir notasyon sistemi var. Yazmışlar. Ve sekizinci Henry de böyle. Adamın C D'si olacak bende. Henry'nin besteleri. C D yapıyorlar. Yani üçüncü Selim falan değil sadece. Dışarıda da çok vardır böyle.
Şey tabii renkli bir şahsiyet. Şimdi filmlere dikkat ederseniz iki tane önemli şey üzerine kuruyor İngilizler. Bir Kral Arthur, meşhur, onun da kral olup olmadığı, yaşayıp yaşamadığı belli değil.
Hı hı.
İkincisi de sekizinci Henry. Yani bu ikisi en fazla dikkat çeken hükümdarlar.
Evet.
Ama tabii ki işin daha çok bu kadın öldürme e, ve e, kilise ayırma meselesi.
Tabii. Yani her şey var adamda. Aşk, entrika, cinayet, her şeyi yapıyor. Ama tabii İngiltere'de İngiltere yapıyor bunlar. Yani çünkü İngiltere e, iç savaştan çıkmış kısa bir süre önce. Babası üçüncü Henry zamanında iki çifte Gül Savaşı'nda İngiltere ikiye bölünmüş. Yorklarla Lancaster'lar arasında. Yani oradan devleti toparlıyor ve kızı da bir dünya imparatorluğu haline getiriyor ondan sonra. Şey var mesela demin dediniz ya eşlerinden öldürme. İstisnası şeydir, üçüncü Mehmet'tir. Yani bu bin beş yüz doksan beşten sonra bin altı yüz üçe kadar tahta çıkan Eğri Fatih'i.
Abi öyle şey yaptı, evet. Evet.
O, onun ilginç bir hikayesi var. Şimdi üçüncü Mehmet zamanda Avusturya ile uzun süreli savaşlar var. Onun da bir genç oğlu var.
Hı hı.
Şehzade Mahmut. Çok cevval. Babam beni serdar yapsın, savaşa gideyim, kafire haddini bildireyim falan diyor. Annesi de e, şeylere, falcılara dışarıdaki oğlum ne zaman tahta çıkacak falan diye şeyler gönderiyor. Yani talihine baktırıyor oğlunu. Bunlar tabii padişahın eline geçince padişahı tahttan indirmeye teşebbüs diye Şehzade Mahmut öldürülüyor. E, eşi de boğdurulup denize atılıyor.
Yalnız Erhan, mesela Şehzade Mustafa, Kanuni'nin idam ettirdiği oğlu.
İşte Hürrem'in dalaveresi, dedikodusu falan denir. Ben bunun hakkında bir şey gördüm. Bilmiyorum sana göstermiş miydim?
Evet. Tuğra.
Üniversite kütüphanesindeki bir el yazmasında, şimdi numarasını vermeyeceğim çünkü ben yayınlayacağım. Pek fark edilmedi.
Ben söyleyeyim.
Efendim hayır söyleme. Bir el yazmasının kapağında, yani açıyorsunuz, e, tesahüp kaydederler. Yani sahibinin isminin yazılı olduğu sayfa.
Hmm.
Sahiplik kaydı. Şehzade Mustafa'nın, Mustafa'ya ait bir yazma tuğrası var. Şehzade tuğra çekemez. Çekerse idamdır cezası.
Ama Fatih'in de var biliyorsunuz. Mesela o Fatih'in, hayır hayır, Topkapı Sarayı'ndaki çocukluk defterinde biliyorsunuz Tuğra çalışmaları var.
Tek, tek çocuk o ama. Tek çocuk o ama. Tek çocuk bir o dönemde şeysi denemiş etmiş ama tuğra çalışması yapıyor. Tuğra deniyor, şey yapıyor. Bu öyle değil.
Bu Tuğra.
Mükemmel yani Şah Sultan Mustafa bin Süleyman El Muzaffer Daiman diye adam yazdırıp oraya koydurmuş.
Daima.
Dolayısıyla bu tahttan babasına göz koyma hikayesinde
Babasının tahtına tabii o demektir o. Tabii tabii tabii. O demektir o. Şimdi sen şu Kösem'i anlat, Kösem'i.
Kösem. Yani tabii Kösem'e, Kösem Sultan, Hürrem Sultan ilk haremi siyaset sahnesine sokuyor.
Kösem Sultan. Hı.
Tabii aynı zamanda şeyi de söyleyelim Hürrem'in de.
Bu arada e, sözünü kestim. Sayın Gürkut Gürsoy seyircilerimizden teşekkür ederim de fazla ileri gitmeyin. Tartışmayla ilgili bir bilgi vermişler de onun için.
Evet.
Evet.
Henry ile mi ilgili?
Evet evet. O kadar da değil.
Hürrem Sultan, Hürrem Sultan'ın şeyini de söylemek lazım. Bunlar aynı zamanda son derece hayırsever
Aa tabii tabii.
şeyler Mekke'ye, Medine'ye, İstanbul'a, bunun yanı sıra Kudüs'e birçok vakıflar yaptırıyorlar, hayrat yaptırıyorlar. E, medrese tabii yani insanlar için e, harcıyorlar.
Medrese, cami vesaire sürü.
E,
Kadınlar zaten o sayede bayağı yaşıyorlar isimleri de.
tabii.
Mesela demin Mihrimah üzerine çok fazla konuşmadık ama benim İstanbul'da en sevdiğim yapılardan bir tanesidir.
Hı hı. Tabii. İki, iki tane güzel camisi var yani bir Edirne Kapı'da bir Üsküdar'da.
Ve
Tabii şey ilginç. Mesela Üsküdar e, genelde kadınlara camileri Üsküdar'da yaptırtıyorlar. Yani Üsküdar tabii İstanbul'dan sayılmıyor dönemde aslında. Yani Üsküdar dedi kadıyı tayin ettikleri zaman ben oraya nasıl gideceğim çok uzak diyor.
Evet.
<laughs> Yani düşünün Üsküdar burası.
bir de bu arada şeyden bahsedebilir miyiz? Sonuçta konumuz harem.
Kösemi bir bitirelim biz.
Daha girmedik, girmeden o yüzden bunu söyle- sormak istiyorum.
Köseme girmedik daha.
Ben sonuçta harem, Salacak'ta yaşadığım için e, harem bölgesinin isminin yani değişik rivayetler vardır.
Hı hı.
Bir tanesi haremden e, evlendirilen kadınların çoğunun orada olduğunu, bir tanesi işte harem gelip gitme falan filan.
Hayır, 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 hayır.
Nedir haremin hikayesi?
Söyleyeyim mi? Pek bilinmez o.
Yani o sarayla alakalı
Siz nerede eviniz?
Yani harem sahil yolunun üstü Salacak.
Salacak. Salacak ne demek?
E, mezar taşı, yani o ölülerin üstünde yıkandığı e, bir tane su. Üç tane anlamı var diye biliyorum ben. Bir tanesi öl- ne, ne denir ona bir şey ta- musallah taşı mı denir?
Musallat.
Musa değil, o değil o.
Tabut, tabutun
Bir tanesi o diye biliyorum.
Evet.
taşındığı merdivenimsi bir şey
Bir tanesi e,
Bakın.
vardır.
Evet.
balıkçı şeye atma diye okumuştum.
Hayır, evet.
Bir tanesi de e, orduların gittiği yer.
Bu pek bilinmez söyleyeyim, bu
Üçü de değil mi?
işte değil. Efendim Harem isminin gelmesi, orada Üsküdar Sarayı var eski. Büyük bir saray, Üsküdar Sarayı. Üsküdar Sarayı'nın harem dairesinin olduğu semttir. Harem semti.
O saray hangi döneme ait?
on sekizden sonra yok. Salacak sizin olduğunuz yer. Salaca tabut taşınan ağaçtır. Yunus Emre'nin şiirlerinde geçer.
Ha.
Yani uzun bir ağaç, tabii var ama mezar taşı değil.
Yani neyse. Ölümle bir alakası varmış bir işte. <laughs> Tamam.
Biri taş, mermer bir şey.
Merdiven gibi bir şey yapısı vardır onun.
Mezar değil. Sonra
Evet, şöyle. Ee, uzun bir şey, e, değnek gibi düşünün. Merdivene benzer, evet. Taşı üzerine koyuyor ama ortası boş eski salacaların. Yani şu, şöyle iki tane şey yapabilirsek, hatta şu mızraplarla göstereyim. Şöyle şey yapabilirsek efendim, şöyle iki tane uzun direk tabut şundan şöyle ortasına konuyor, böyle gidiyor.
Hmm.
Onun ismi salacadır. Salaca kapısı cenazelerin çıkartıldığı kapıdır. Nedir yani? Harem salacak. Ee, Üsküdar Sarayı'nın harem dairesinde cenazelerin sala, tabutun salaca üstüne konularak çıkartıldığı kapının olduğu yer odur.
çıkması. Hmm. Çok
Hatırınız için söyledim, bunu herkes bilmez. Yalnız bu arada çok mail geliyor bana.
biraz karanlık bir e, isim.
Budur. Salaca bir şey budur.
<laughs>
Çok mail geliyor. Ee, senin yüzünden piyanoda sinirlendi, şey yapamadı diyorlar.
Sinirlendi değil, heyecanlandım. Ben o kadar
İşte kabahati beni buluyorlar, ne yaptım ki ben? Biraz sonra dener, deneriz. Ne olur şu Kösem Sultan'a bir gelelim.
denemeyelim bence. Ben yine heyecanlanırsam.
Şimdi Kösem'e gitmeden önce geliriz.
Kadının gelmesi yaklaştı, biz hala Kösem'e gelemedik.
Ya siz sabaha kadar devam edeceğiz dediğiniz için
Evet.
Ama çok konu var daha.
biz de böyle atlıyoruz.
Şimdi Kösem Sultan yani haremdeki ikinci güçlü e,
Nereli bu kadın?
Rum.
Kadıncağız.
Kösem Sultan'ın Rum veya Boşnak olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Yani iki köken hakkında iki rivayet var. Ha şu, şunu unuttuk söylemeyi. Genelde yani Avrupa saraylarında kraliçe, yani kralın eşi bir numaradır.
Evet.
Osmanlı'da padişahın eşi değil, padişahın annesi bir numaradır.
Valide Sultan.
Valide Sultan.
Evet.
Yani asıl çocukları tahta geçtiği zaman bunlar e, gücü ellerine geçirler. Kösem Sultan bunun en iyi örneğidir. Birinci Ahmet'in, yani meşhur Sultan Ahmet Camii'ni yaptıran hükümdarın eşi. E, tabii o da on dört yaşında tahta geç, geçiyor, çok erken yaşta ve çocuğu olmadığı için kardeş katlini e, bitiriyor. Kösem Sultan eşi öldükten sonra, birinci Ahmet öldükten sonra e, Bir kısa bir süre sonra oğulları geçmeye başlıyor sırayla. Önce dördüncü Murat bin altı yüz yirmi ikide tahta çıkıyor ama daha dördüncü Murat çocuk. Ve işte o dönemde e, ipleri eline geçiriyor, devlet iplerini ve aslında burada şöyle bir şey var. Bu hep tarihlerimizde olumsuz anlatılır. Yani Kösem Sultan'ın bir sürü siyasi entrikası vesaire vardır ama şimdi Kösem Sultan o dönemde devlet işlerine müdahale etmeseydi devlette otorite boşluğu yaşanırdı. Şimdi sekiz on yaşlarında bir çocuk geçiyor. dördüncü Murat. dördüncü Murat İran Fatihi ama yani devletin yükünü üzerine alması bin altı yüz otuz ikiden sonradır. Hı hı. İşte o dönemde tabii çok e, akıllı bir kadın. Sık sık devlet görevlisi ve defterdar değiştiriyor. Vezir azam değiştirerek gücün bir kişi üzerinde toplanmasını engelliyor. Yeniçerileri kontrol ediyor. Tabii bin altı yüz otuz ikide dördüncü Murat e, devlet dizginlerini eline geçirdiği zaman annesini uzaklaştırıyor saraydan. E, bunun üzerine dördüncü Murat'ın ölümüne kadar biraz siyaset perdesinin dışında kalıyor. dördüncü Murat öldüğü zaman birinci Sultan İbrahim zamanında tekrar Deli İbrahim diye bilinen, aslında deli olmayan,
Deli İbrahim.
Bu deli falan değil o adam. Deli
İşte
evet, o, onun zamanında
falan değil.
lakabı orada.
tekrar e, saraya hakim oluyor. Yani şeye artık hakim oluyor. E, Sultan İbrahim de belli bir süre sonra annesinden her işe karışmasından haz etmiyor. Bu sefer onu, onu uzaklaştırıyor.
Şeye sürmüş.
E, bu Bakırköy taraflarında.
Bakırköy'de bir çiftliğe kapatmış annesini.
Ve tabii bunun üzerine e,
İbrahim.
Bu kitap o dönemde geçiyor mesela.
Evet.
<laughs> Onu anlatıyor.
Kösem Sultan bakıyor, biraz da Sultan İbrahim'in tuhaflıkları var. Oğlunu tahttan indirtiyor ve belli bir süre sonra öldürtüyor. İşte burada e, tarihe en kötü şeyle geçmesi buradan oluyor. Yani o evlat katili oluyor. Şimdi dördüncü Mehmet'i altı yaşında tahta çıkarıyorlar. Şimdi tabii burada Valide Sultan'ın bulunması lazım. Valide Sultan Hatice Tarhan Sultan. dördüncü Mehmet'in annesi, Sultan İbrahim'in eşi. Şimdi Kösem Sultan'ın sarayda kalmaması lazım. Yeni bir formül çıkıyor. Valide-i Muazzama.
Evet.
En büyük valide diye bunu sarayda bırakıyorlar. Tabii belli bir süre sonra Kösem gelinle kaynana arasında çekişme başlıyor. Ve bu sefer şunu düşünüyor. Şehzade.
O şey kaynamasın. Yani e, kadın o kadar güçlü ki Kösem. E, Valide Sultan var.
Valide
Buna da bir ünvan lazım. Gitmiyor çünkü.
Evet.
Yani torunu tahta. Torunun annesi asıl imparatoriçe Tarhan Sultan bu valide-i muazzama. Büyük valide oluyor.
ipleri bırakmıyor elinden.
İpleri bırakmıyor.
Tabii.
Sonra da olan oluyor.
Sonra ip de bitti işi, evet.
<laughs>
Hı.
Sonunda belli bir süre sonra Hatice Tarhan Sultan kendi eline almak isteyince devletin dizginlerini, bu sefer gelin kaynanasında çekişme başlıyor. Ve bu sefer Kösem Sultan dördüncü Mehmet'i öldürtmeyi düşünüyor.
Torununu.
Torununu öldürtecek. Yerine Dilaşup Sultan'dan olan ikinci, daha sonra ikinci Süleyman diye tahta geçecek. Şehzade Süleyman'ı çıkarmaya çalışacak.
Daha iyi kontrol edebileceği bir kadın.
Tabii çünkü annesinin saf olduğunu, Dilaşup Sultan'ın Tarhan Sultan gibi zeki birisi olmadığı söyleniyor. Ancak burada şöyle bir şey oluyor.
Hürrem, e, Kösem Sultan'ın bütün e, entrikalarını Tarhan Sultan boşa çıkarıyor ve Kösem Sultan boğdurularak öldürülüyor bin altı yüz elli birde. Ve
Nasıl boğduruldu?
o biraz şeydir, e, aslında baskın yapacaklar. Kösem Sultan'ın taraftarları, Yeniçeriler saraya gelip dördüncü Mehmet'i öldürecekler. Kösem Sultan'ın yanındaki carilerden birisi Hatice Tarhan Sultan'a haber veriyor. Bunun üzerine tam tersi bir durum oluyor. Hatice Tarhan Sultan'a bağlı saray görevlileri Kösem Sultan'ın dairesine basıyorlar. Bir dolaba saklanmış o da. Kurtarmışlar da. Çünkü bir otorite olmadığı zaman, yani bu padişah olur, kral olur, başbakan olur, bir otoritenin olması lazım başta. O otorite olmadığı zaman o devlet ortadan kalkar. Yani o, o dönemlerde bunu onlar başarmışlardır ve bizde de maalesef yanlış biliniyor. Özellikle bazı tarihçilerimizin zamanında biraz yazdığı popüler yazılardan dolayı e, genelde bu siyasi entrikalar ön plana çıkıyor ama yani dediğimiz gibi
Padişahın olarak. Ama erkeklerde de siyasi entrikalar var. Kadınlar yapı- yapınca işte cadı
onlarda da var.
Ay feminizm şeyine geldi, en sevmediğim konu.
e, muamelesi yiyorlar. Ha, ama hani ama sonuçta
Erkek kadın şey değil efendim, tarih bu.
e, tarih ama sonuçta doğru değil mi? Kadınlar yapınca cadı oluyor, erkekler yapınca aa, hanedanı eline geçirmek oluyor.